Gülce bunlar ne anneciğim? Emzikli şeker mi? Çok güzellermiş, rengarenk. Çok tatlı değil mi annem? Kedi. Uçan baloncu neredesin? Ne kadar çok uçan balon var bak. Lol bebeğini de mi getirdin annem? Emzik şekerini beğendin mi? Evet, nazar boncuğu anneciğim o çok mu güzel? Ama patlatma, tamam mı anne? Bak her renk varmış.
Ne kadar?
Pembesini mi alalım? Onu mu seçtin? Hadi bu sefer de pembe.
Onu mu aldın? Pembesini alsana.
Pembe almış bak şey emzik kısmı pembe.
Ha, pembe almış. Tamam.
Ama bu eğik birazcık, düzünü seçelim, tamam mı?
Evet, güzel bir şey seç. O ağzından Tamam.
Bak şu güzelmiş.
Yerken ağzından.
Tamam hadi onunla. Sana. Çok güzel oldun anne. Alayım mı başındakini, beğendin mi? Almayayım mı? Hangisinden alayım? Hangisini beğendin? Onu mu beğendin? Evet, sana çok yakıştı. Çok güzel oldu. Gel hadi parasını ödeyelim de alalım. Gel hadi. Burada süsler falan var. Hepsi çok güzelmiş. Ne alalım anneciğim? Bak şu baykuşluyu alalım mı? Ne beğendin? Onları mı beğendin? Onu mu alalım bir de? Çok güzel şeyler var. Bak şu baykuşlara bak. Ben de bunları çok beğendim. Çok güzellermiş. Ee, bak ne var burada? Çok tatlı değil mi annem? Gidiyor mu? Gitmedi. Hadi sev şöyle.
Gitme.
Gitti mi ama?
Gitti.
Olsun gitsin. Belki annesinin yanına gidiyordur değil mi anneciğim?
Anne orada.
Evet gel hadi gidelim yanına. Sevelim biraz.
Anne orada.
Gel pis, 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 gel.
Gitme.
Gel.
Evet.
Aa, oraya çıktı gördün mü? Hadi sev sen de, bu çok temiz bir kedi. Sevebilirsin. Evet burada buna bakıyorlar, yediriyorlar. Güzel mi kedi? Sevdin mi? Çok tatlı değil mi anneciğim? Hadi gel gidelim, belki başka kediler, köpekler de vardır, buluruz onları da. Bay bay kedicik, biz gidiyoruz. Kocaman bir köpekmiş. Gel gidelim bakalım köpeğe. Takip edelim mi köpeği? Nereye gidiyor acaba Gülce? Gülce nereye gidiyor? Takip edelim hadi.
Ne gitti?
Bak bak buraya girdi. Saklandı bizden, bulalım hadi. Nereye gittin köpekçik? Nereye gitti bu köpekçik? Aa buradaymış, gördün mü? Bulduk. Bulduk köpekçik. Bak burada bir köpekçik daha var, gördün mü?
O da yayışı.
Çok tatlıymış.
Anne o da yayışı.
Evet.
O da ne?
O, bu da yavrusu muymuş öbür köpeğin?
Hı hı.
Bak ne kadar sevecen, bizim yanımıza geldi. Hiç kaçmıyor.
Çok güzel.
Sevebilirsin, bunlar ısırmıyorlar.
Aç. Çok
Bunlar burada insanlara alışmışlar. Hiç ısırmıyorlarmış, gördün mü?
Bunun adı ne sence? Adı ne bunun? Bu köpekçiğin.
Acı bilmiyor ya.
Bilmiyor musun?
Anne acı bilmiyor ya.
İsim koyalım o zaman. Ne olsun? Bir daha geldiğimizde çağırırız gelir. Ne olsun bunun adı? Fındık olsun mu?
Şimdi anne başka.
Bak gördün mü? Uyumuş kalmış. Uyandı şimdi. Gülce hayvanları çok sevdiği için her yerde bizim karşımıza böyle köpekler, kediler çıkar değil mi anneciğim? Gel kediyi de bulalım. Nereye gitti bu kedicik? Orada mı? Aa, bir de kedicik bulduk yine. Gülce her yerde hayvanları sen buluyorsun anneciğim. Kaçtı gitti, korktu senden. Biz Gülce ile şimdi uçan balon almaya gidiyoruz. Gel gel. Gel. Koş koş koş. Neredeymiş? Neredeymiş bu uçan balonlar? Bir bulalım bakalım. Neredeymiş? Koş bul hadi. Hadi uçan baloncuyu bir bulalım. Neredeymiş?
Anne orada.
Orada mı? Hadi koş. Nerede? Hani gördün mü? Ben göremedim. Uçan baloncu neredesin? Biz Sille köyünde seni arıyoruz. Bulamadık. Gel. Elma şekeri alalım mı?
Hayır.
Sonra da uçan balon alırız.
Ha ben anne o bebek istiyor.
Hadi seç bakalım. Lol bebek mi istiyorsun? Bakalım. Uçan balon alacağız biz. Hangisini istiyorsun? Göster bakalım.
O bebek diyor.
Lol bebek istiyormuş ama lol bebek mi var burada? Niloya var. Lol bebek şurada, şu beyaz. Şşş. Şunu mu istiyorsun annem? Şunu istiyormuş. Lol bebek beğendin değil mi anneciğim? Al bakalım, parasını da öde. Uzun ip bağlasın ona, bekle. Şimdi abi ona uzun ip bağlayacak, sana verecek, tamam mı? Ne kadar çok uçan balon var bak. Gülce lol bebek balonunu aldı. Gidiyoruz şimdi değil mi anneciğim? Çok güzelmiş, bakayım. Bak çok güzel. Gülce beğendin mi balonunu anneciğim?
Beğendim.
Aradık aradık zor bulduk değil mi? Tüm Sille köyünü gezdik.
Ay.
Sonra bulduk. Sen ne istedin? Bunun adı ne?
Anne.
Bunun adı ne?
Yo bebek.
Lol bebek. Gülce, Gülce.
Çok güzel.
<laughs> Nereye gidiyoruz şimdi? Aşağı, evet. Gülce orada kedi mi varmış? Hani nerede? Bir tane daha hayvan bulduk biz.
Çekelim mi oturttuğu salıncakta? Gülce bak.
Gel.
Salıncağa mı oturacaksın? Hadi otur bakalım. Ama demirden de tutun. Sen de. Ayşegül teyzesiyle sallanıyor Gülce şimdi.
Merhaba, bay bay yap. Bay bay yap.
Hadi bir el salla bakalım.
Bye bye.
Salla.
Ne kadar güzel bir salıncakmış o öyle.
Çok güzel değil mi?
Anne bu işte park olsun bu.
Evet, orası da park olsun. Çok güzel de çiçekler varmış.
Çiçeklerin, Gülce ile çiçeklerin arasında sallanıyoruz değil mi Gülce?
Evet. Fred Çakmaktaş'la Barney Moloz Taş var ileride. Onları gidelim de bir bakalım hadi ne yapıyorlarmış.
Acaba çakmak taşlı mı?
Pembe bisiklet.
Pembe boyanmış.
Bağlamışlar, evet, çok tatlıymış. Bak orada neler var anneciğim.
Benim yanına.
Fred Çakmaktaş, Barney Moloz Taş var, Betty var, Dino var. Gördün mü annem? Bak. O neymiş Gülce, dondurma mı?
Bu da Betty.
Bu da Betty.
Bak.
Betty. O da Dino. Dino, Dino.
Öpüyor. <laughs>
Öpme, öpme. <laughs>
Ha, öpebilirsin, öpebilirsin, bir şey olmaz.
Dino, Dino.
Çok tatlı.
Çok tatlı değil mi annem? Çok mu beğendin onu? <laughs> Hangisi Fred Çakmaktaş, bir göster bana. O mu? Barney hangisi Barney? İzledin mi sen bunların filmlerini? Gerçekten Dino çok tatlıymış değil mi anneciğim?
Evet.
Sille Köyü gezimiz bitti Gülce. Hoşça kalın çocuklar.